Aha.
Tam var.
Adam var la. Kaldırıyorum ha. <clears throat> Kaç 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 kaç. Ben. Oy amına koyayım, etti kaçtı.
Avradını sikeyim senin ben.
Birini vurdum. Uy bana vurdu, ay çıkamadan.
Tarlada ya kara suratlı yamyamis.
Yattı bir daha. Öldü. Güzel, ne gerek var dışarı çıkmaya? Güzel. Harikasın.
Bomba geliyor.
Uy ağzıma attı ya.
Kaldır.
Kapıyı aç, kaldıramaz.
Oy. Abi. Çok geç kaldım.
Amını sikeyim ya.
Fena bastılar ya. Fena.
İmza almış. Hilmi Özden yüz elli bir. Halil Murat Ünver iki yüz on bir.
Seninki ne kadarmış?
İrfan Uzun üç yüz on dokuz.
Seninkinin adı ne ya? Ben onu baktım bu göremedim ya.
Tevfik Ahmet Özalp beş yüz altmış yedi. Erkan Türük'ten yedi yüz elli beş.
Alo.
Yakup.
Duymuyor musun ya?
Ee, okuyorum da amına kodumun yerini. Duymaya mısın?
Adem Bey, sorumuza cevap versen daha makbule, karşılıklı iletişim doğru olur. Onlar ilgilenmiş. Seninkinin adı ne? Cevap vermedin. Seninki kaç almış? Cevap vermedin. Bize onlar lazım. Diğerleri niye sayasın bize?
yedi yüz elli beş.
Bitti. Bilerek mi yaparsın? Ben anlayamıyorum ya.
Amına koyayım, bende mi sıkıntı var, sizde mi var anlayamadım.
Demir abi.
Sende var abi. Nasıl? Sende sıkıntı var.
Anlatıyoruz da ama sende sıkıntı var.
Soru, sorumuza cevap vermişsin. Sesine cevap vermişsin. Ben anlamadım.
Ya soruna cevap vermeme gerek var mı? Daha önceden ben seninle bu muhabbete girmiştim.
Öyle ya. E niye sorayım o zaman da?
Benim kime vereceğimi, benim kime vereceğimi bilmiyorsun.
Niye sorayım? O Adem Bey, o, o zaman niye sorayım sana bu soruyu?
Bilmiyor musun?
Gerek yoksa.
La listeyi okuyorum da ben sana söylemişim ki ben şu adama vereceğim diye.
Adem Bey, İbrahim dedi ki seninki kaç aldı? Bunun cevabını vermedin. Bir de sana dedim ki ben peşine. Seninkinin adı neydi? Ben de baktım da göremedim, unuttum dedim. Ona da cevap vermedin. Bir de benim sesimi arttır. Bağırarak konuşmak zorunda değilim ben amına koyayım.
Rama. Tam zaman de. Tamam siz haklısınız ben haksızım.
Bilmiyorum, amını sikerim haksızının da haklısının da ya.
Arazi mısınız? Ne siçimsiniz ya?
Yok Rahman, mesele o değil. İkimiz aynı anda bir şey söylediğimiz zaman zannediyorsun ki sana oynayırız.
Öyle.
Hadi bak.
Abi diyorum ona ki senin vereceğin adamın adını unuttum. Adı neydi? O hala bana
Demedim öyle bir şey.
Dedi Rahman. Ben bile sordum.
ah oğlum bari habile demedi deme ya.
Ya o soruyu bana sorarken dedim mi yani ki ben unuttum kaç almış dedim değil mi?
Dedi.
Evet. Hatta ben şöyle sordum. İbrahim dedi ki seninki kaç aldı? Ben hatta şöyle sordum. Ben senin vereceğin adamın ismini unuttum. Seninki kaç almış?
Ben duymadım.
Aynen öyle dedi.
Ben duymadım.
Özür dile şimdi benden.
Sikim ya.
Niye dilemişsin?
Dinleyeceğim ya.
Ha?
Adalet kavramını yitirdin mi?
Haklı kuzenim.
Adaleti sikeyim ben.
Adaleti sikeyim.
He alacağınız hadi gayret.
Sen ne sikim yiyorsun orada alacağız gayret değilsin.
Sizi bekliyorum.
Bizi bekliyorsun. Sen orada bekleyene kadar gel bizden oyna. Bizi beklemiş. Sanki amına kodumun yerinde şey yarış oyunu oynayak biz burada.
<clears throat>
Olmuş ciddi çözünür, çözmüş bağını gidiyor. Nereye gittiğini de bilmiyor.
Yayın açık mı kuzen?
Kapattım kuzen. Rahman'ın morali bozuldu, kapattım.
Etti mi? Niye?
Morali bozuluyor da.
Ya ne alakası var? Niye moralini bozulsun?
Ya sikim sikim ithamlarda bulunma benim hakkında bak. O yüzden mi kapattın yayını?
Niye kapattın kuzen? Ciddi gerçeği söyle.
Ya dedim bir de böyle oynayayım bakayım. Adam az önce çok ses var burada. Adama az önce tabancalan üç üçü atayırım ölmüyor adam ya. Mermim sağa mı gidiyor sola mı gidiyor? Şimdi bir de böyle deneyeceğim. Garga var, dur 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 dur. Dur. Ben şimdi Rahman doğru söyledim.
Kuzen, diyeyim sana bilgisayar al derim.
Daha da
Alamam diyorsun.
pingim filan iyi kuzen ama
Ping değil kuzenim, bilgisayarın kaç F P S veriyor?
seksen.
Çok düşük kuzenim, yüz kırk dörtün altına düşmemek lazım. Adamlardan daha yavaş oynarsın. Pingini ama adamlardan geri kalırsın.
O yüzden mi adam vuramayırım?
<clears throat> Ya vuramaysan muhtemelen. Aha!
Tam var.
Adam var la. Dışarıda lan.
Bir de info verse.
Bir şey de daha ama.
Oklu biri.
Oklu biri.
Biri oklu, ok attı bana amına koyayım. Info verseymiş.
Oy amına koyayım seni.
Ya abi ya o.
Önümde sağ, sağlık var.
Bana mı diyecek o?
Buna bak.
Kaldırıyorum ha. <clears throat> Başka takımın çatışıyla kaldırıyorum madem.
Tamam kaldır.
Bakıyorum. Kaç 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 kaç. Güzel. Onlar başka takıma savaş.
Kim sıktı ona?
Ben ben. İçeri mi girelim ya? İçeri girelim bence.
İçeride örümceğin canı
Aldım balyozu. Benim adrom var. Yapışkanınız var mı?
Var yapıştıracağım gelirse.
yok.
Yapıştır bakayım ne yapıştıracağım. Öyleysin oğlum. Geldi. Oy amına koyayım. Etti kaçtı.
Avradını sikeyim senin ben ya. Böyle amına kodumun yaratığı olamaz ya.
Bindi beni. Birini vurdum. elli candan vurdum hepimi. İlaçlıyım. Uşak iki yüz elli beşte vurdum adamı ha. Üç.
Yakın uzak.
Yakın yakın dibimize vurdum. Adamı kaldırmadılar galiba.
Adama doğru gidiyorlar. iki yüz, üç yüze bakın, üç yüze bakın, üç yüze bakın.
Cüz.
üç yüz tarlada yakın. Uy bana vurdu. Ay çıkamadan. Bomba geldi. Bomba geldi, bomba.
Bomba attım ya. Birine vurdum. Bomba lan.
Çok iyi abi.
Amına kodumun sümsüğü ya. Tarlada ya. Kara suratlı yamyamis.
Vurdum yüz kırk dokuzdan. Ben de yedim ama. Sol tarafta açıkta.
Abi alanımız dar burada ya.
Uy kalktı ya. Yattı bir daha.
Abi ben hiç adam görmüyorum ki, her yeri almışsınız.
Ha burada. Ha burada kuzen, az önce baktığın yerde.
Açı yok kuzen.
Alçım yok.
Açı yok. Aç. Görüş açım yok.
Ha bunun arkasında. Bir kişi yatırdım orada.
Sen mi?
Çok yakından ama bakarsın onu. Vurdum yüz kırk dokuz karına. Öldü. Kaldı bırak karı. Hemen bunun arkasında. Kuzen ne gerek var dışarı çıkmaya? Güzel. Harikasın. Başka adam.
Abi iki yer var. İki yeri de tutmuşsunuz.
Başka adamlar da var kuzen. Başka adamlar da var. Gel içeri. Alalım görüş yapalım bakarız. Var mı kırmızı kutu ya? Hah. Onlar kebap gibi düştük güzel.
Görüş alanlar geldi. Görüş alanlar geldi.
Gelsin ya.
Hani?
Çok yakınlar. yüz elli geldiler. Bomba geliyor.
Uy, ağzıma attı ya.
Kaldır.
Kapıyı açtı, kapıyı açtı, kaldıramaz.
Oy. Abi. Çok geç kaldım.
Amına sikeyim ya.
Fena bastılar ya. Fena bastılar. Kuzen adam
Kaçın geri de kurban olayım ya. Geri kaçın ya.
en, en gerideydim. Bana attığı an kuzen adam kapıyı açarak attı. Pompalım var. Vur ona bir tane de kapıyı açay.
Ben yukarıdaydım kuzenim. Yukarıdaydım.
Ön kapıdan ön kapıdan F'yle açay.
Ne pompalisi?
Adam öyle vurdu beni.
Ben yukarıdaydım ha. Bende dürbünlü vardı. Dürbünlü.
Ben var ya da bombayı tutmuş. Bana geldiği an patladım. Ön kapıdan arka kapıya attı. Ha küçük deliğin oraya attı adam.
Uf, çok güzel oynadık ama var öncesine. üç kill bir asistim var.